Karşıda
Kimin evinde misafir var lan?
Benim
Bu kadar.
Aa, kanka kabile mi geldi amına koyayım öyle mi?
geldi. Dedim ya sana.
Geldi mi?
Kanka Almanlar mı?
Eee.
WhatsApp'a yazdım ya.
aşiret toplantısı varsa
Almanlar mı kanka?
Neyi?
Almanlar mı geldi?
Alman mı Alman mı?
Ha, aynen aynen.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Çikolata getirmişler mi?
Weißt du Deutsch?
Alo.
Scheiße.
Ich habe Hasan.
Adam
Ben anlamam, her zaman A geleceksin.
Ne oynuyorlar ya?
Yok lan, bir tane gördüm. Yok burada.
Oha, tünel içindeler. Çek.
Oynuyorlar oynuyorlar. Bizim buraya yanıltıcı bomba atmışlar.
Oha.
Aa,
Muhammed gösterme. Haso gördün onu oğlum.
Oo, elli üç.
Kanka göstermesin ya. Adam mecbur gelecek zaten.
Helal helal kanka, helal ha.
Allah.
Girdiler kanka ya.
Canları az kanka. Onun canı da az. elli üç vurdum ona. Cam.
Kapıda.
Oho, yapıştırdı adamı cam.
Az oğlum.
Lan bir daha mı var? Abi ben iki kişi
Kanka.
yetmiş vurmuşum ona da ya.
Abi.
öldürünce.
Bıçak yemedi Oğuzhan.
Oha, pompalıyla mı sıktı lan o?
Ee,
Aha.
Saçma gözüküyor saçma.
taş atıyor, taş taş.
P doksanı var onun.
Aa, <laughs> ya arabayla. Kral. B'deler. Long mu var bir de?
Bomba düştü, bomba düştü, bomba düştü abi.
Furkan şortta, Furkan seni vurabilir.
Short'taki
Kanka burada da var. Long, long önünde vardı.
ya abi şaka mısın ya?
Long önünde.
otuz dokuz vurdum o short'taki.
Ben sıkıştım.
T, T'de biri. Biri T'de.
Kanka orayı sal, direkt short'tan git.
Kral be.
Short'tan git, short'tan git, short'tan git. Bas kanka, bıçağı çek bas.
Adam vardı kanka burada.
Öldü onu, öldürdü onu. Bak kanka, bomba orada.
Geliyor upper'da. Adam son T'de.
Gördün oğlum. Diğeri de benim ben olduğum yerde olabilir.
Ben bakıyorum dur. Sen bakma, ben bak.
Last one H P diyor.
Adam. Kral. Tamam ya.
Öbürü.
Aldım ben, bekle.
Kral.
Helal.
Keleş var mı orada?
Var var. Var var var, şurada var.
Aldım.
Ee, var.
Şu an.
Short geliyor.
Arkadan geliyormuş çocuğu.
Lan mid var. Long girdi. Long girdi. Long.
Oğlum.
Long.
Onu kim attı ya?
Vay.
O
Neyse, elli dört vurdum. elli dört vurdum. Bitti.
o sene vurdum. Kanka arabada ya da longda. Sakin.
Gitti lan, headshot
Canı az onun.
Canı yok vallahi.
gitti ona.
Hep
Headshot gitti ona.
Sağda. Skop açtı. Çıkma çıkma, on saniye
Senin kafanı sikeyim.
var.
Aa, lan seksen vurmuşum.
on saniye var oğlum.
Kaç vurdum?
Abi bunu vurdu.
Alt tünel var.
T var.
Sol alt tünele indi. Alt tünele. Aa. <laughs>
Sen de o. Pitte solda. Pitte solda.
Vurdu beni.
Mid girdi abi.
Oğuz gel çabuk gel çabuk gel kanka.
Sesleri kısma.
Ne kullanıyorum ben ya?
Bomba düştü.
Gene mi bu adam? Nerede bu?
Duvardan mı geçti mermi?
He canım.
Oğuzhan zaman, Oğuzhan, Oğuzhan zaman.
Kanka bu sefer çok açık yerde durdum.
A W P.
A W P'yi al kanka. A W P.
Körüm. Kör oldum.
Vurdum vurdum.
Bir daha var, vuruldum ben de.
Çok güzel abi.
Adamsın. <laughs>
Adam görmedim lan.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Kanka var ya.
Alt tünel. Körüm. Lan. Amına koyayım. Vallahi Tunga kurtardı beni. <laughs>
Tünel var.
Sis atayım mı?
Bak.
Ha?
Benim, benim girişi gördün mü?
He.
<laughs>
Sis at.
Uçan Hollandalı kanka, uçan Hollandalı taklidi.
Dur flash at. Flash attım. Flash bir daha atar.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Lan! Abi!
Onu nasıl öldürdü lan o?
<laughs> Aradan geçtim hem de.
Dındırı dındırı.
Flash bir daha atar. Lan! Abi!
Yani bu bombası. Bunun daha bir sürü ben malzeme var.
Tunga, aa bomba düştü. Bomba bizde. Bomba bizde. We got the bomb.
Evet.
Bu ne?
Adam ölmüş.
Lan mit, mit, mit. Mit çıktı. Çıktı, yardım edin. Maraz Ali lan.
Abi
Kanka Hasan.
<laughs> Maraz Ali lan.
kanka harbiden bunlara yapmış ya.
Hasan katliam yaptı. Katliam yaptı adam.
Amına koyayım, yirmi defa short mu diyelim?
Ananın avradının ses duymadım ki.
Helal kanka. Ya bir bak kaçayım mı bari işte, öldürmeyeceğim. Kaçmama izin verin böyle. Short'ta kanka.
otuz vurdum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Nereye kurdum? Pezevengin çocuğu nereye kurdum? Nereye kurdum? Ne kurdum?
Bu şerefsiz üç kişiyi kesti. Hatta dört mü ne?
Kurdum.
Mid de var ya.
Oğuzhan alırsın Oğuzhan.
Kanka nasıl alayım mid?
Benim tanıdığım Oğuzhan üç headshot atar. Bak bu bir.
Siktir lan.
Şorta, şorta zıplayacak şimdi.
Sen ne arıyorsun?
Zıpladı. Geldi.
Yaz.
Sen kahin misin?
Kaç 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 kaç.
Annesi.
Kaç bunlar teşkilat kaç. Şu bombayı al benden. Bak şimdi bak. Abinin A W P ile B açışını izliyoruz şimdi.
Aa işte.
Evet. Oyuna gel. Nasılım?
Cam, cam.
Lan. Oha kanka.
Kapı, biri kapıda biri camda. Oğuz kapıya bak sen. Geldi mi?
Aynen canda canda canda.
Adamsın.
Helal yedim, havuzda A W P var.
Adamsın. Şimdi vuruşur.
Oğlum şunu vursanıza.
Benim molotof alın.
Ya
Molotof alın benim.
kim attı onu? Onu kim attı?
Lan adam arkanda lan.
Annenin.
Bak bizim.
Oğlum.
Ne? Ne? Ne?
Bir daha var.
Smoke içinde. Aşağıda city yani.
Aldı herhalde. Aldı herhalde bizim adam.
Geldi.
Oğuzhan sen nasıl var ya arkadan mucizevi bir headshot yedim.
Dur dur dur.
Önünde.
Ölme bizim adam.
Oo. <laughs>
Allah'ım çok heyecanlandım.
Ya smoke atamadık. Ne oldu orada?
Oğlum bu nasıl?
Abi. <laughs>
Yok işte toprak attın kanka ölen adamın. Boom headshot çocuk.
Kral. Tam molotofu
Ona
O ölen ölen görünmez.
çektim, adam geldi.
Ölen görünmez.
Adam öldü. İkisi de burada.
O öldü diye ben de mi öldüm?
Geliyor. Oğlum adamı kör ettim.
<laughs>
<laughs>
dünyam
Oğlum adam burada
Oğlum
karıştı kanka.
burada. Ne yapıyorsun?
oraya bombayı kim götürdü? Bombayı oraya niye götürdün sen?
Ah.
Ulan canım yok ya, kaçtım ben.
Dur adam geliyor, sabret. Hadi aferin.
A W P'yi al, A W P'yi al.
Oğlum.
Lan lan.
Vurmayın ama bitti.
Bak bak bak.
Bitti bitti bitti.
Oğlum.
Bir daha var.
Vurun ona. Onlar sizde.
İpe bit.
Allahu Akbar.
Tamam hadi.
Ben, ben açacağımı söylemiştim kardeşim. Açtım.
Lan.
Kim attı onu lan?
Flash atan arkadaş kimdi?
Selamünaleyküm.
Lan adam bu sis içinde.
Short.
Allah cezanı vermesin.
Ben silahsız kaldım. <laughs> Silah.
Aa girdiniz mi lan?
C T var bir tane. iki A var oğlum. B'ye gidin.
Çıkabilirsem.
Seri dön.
Çıkabilirsem seksen sekiz vurdum.
C T düştü bomba.
seksen sekiz vurdum. Adamsın.
C T'de adam var lan.
Lan.
<laughs> Arkadan gel.
Uuu headshot.
Tunga'nın atacağı flash'ta.
Cumhur kanka o flash taktiği neye borçluydu o flash'ı? Evet.
Bak o flash atarak arkadaki adamı gördük. Yoksa
Evet.
Anladım.
bıçak yiyecektik. Bıçak yiyecektik yoksa.
Aga çok, çok mantıklı.
Lan kendi başına aç.
Plant, plant.
Mid'de.
Bitti, bitti, bitti.
Selam.
Ha? Aferin.
Nice.
Yanıcı.
Güzel, güzel, güzel. Oğlum vurma birbirinize. Vurma, vurma. Go.
Rush B dedik adam şey.
Gitme, gitme. Adamlar yirmi saniye önce attı. Aha burada. Oğlum nasıl zıpladığımı bilmiyorum lan. Vur onu.
Ne oluyor?
Oğlum bomba bende ne geliyor ya?
B, B patla, B
Ya,
Manyak
patla.
ya öyle bir şey yok.
mısınız oğlum? Adam şorta lan sıkıştım buraya. Kanka geleceğim ya adam şorttaydı.
Tünel geliyor, tünel geliyor.
Geri döndü.
Rushlamasaydım. Neyse.
Gel, gel.
Adamsınız.
Adamsınız oğlum.